Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün Benan'ı görmeye gidiyorum. Geçen de görememiştim. Çünkü uyuyordu. Bugün Allah nasip ederse Benan Kuş'la şöyle bir hasret gidereceğiz. Daha önceki videolarımda söylemiştim, biliyorsunuz ben teyze oldum. Bu arada e, o kadar güzel insanlarla karşılaşıyorum ki, o kadar güzel takipçilerimle karşılaşıyorum ki biraz önce buraya gelirken Benan Kuş'a böyle elbiseler falan almak için mağazaya gidiyordum. Ve böyle Mücella Hanım diye hemen Halil'den tanıdılar. Çünkü ben yoldan geldiğim için çok fazla maskem şu şekilde çıkartmıyorum. Mücella Hanım merhaba, Halil'den tanıdık, nasılsınız, lütfen dükkanımıza buyurun diye. Oradaki abla e, nasıl bir anı kalmış hemen onu da anlatmak istiyorum sizlere. Bu arada yolda böyle bizi görünce hemen Mücella Hanım merhaba, Halil'den tanıdım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, lütfen buyurun diye böyle bir sürü kişi davet ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz önce bir mağazanın önünden geçerken Benan Kuş'a elbise almaya giderken çok güzel hemen bir abla, Mücellacığım işte dikiş makinesinden kalktım seni yakalayabilmek için, Halil'den tanıdım. Lütfen mağazaya buyur, bir çayımızı iç diye o kadar çok böyle rica ettik, kıramadım. Hemen beş dakika gittim. Lütfen dedi resim çekinelim dedi. Benim ahiretliğimle dedi Medine'de yan yana namaz kılmışsınız. Zaten böyle Türkler geliyor bana soruyorlar, sen nereden geldin, sen nereden? Ben burada yaşıyorum, Medine'ye gelin geldim dediğimde ay inanmıyorum falan diyorlar. Hatta e, bu misafir olduğum ablanın ahiretli oluyormuş kendisi ve e, birbirimize tesbihlerimizi hediye etmişiz. Daha sonradan demiş ki işte Medine'den bir kız geldi, şu anda Bafra'da. E, görürsen lütfen tanış. Biz de öyle karşılaşınca hemen abla dedi, lütfen dedi resim çekip ahiretliğime göndermek istiyorum. Bizi de izliyorlarmış. Buradan kucak dolusu selamlar. Tam dükkanda otururken iki abla daha geldi. Hemen onlar da ellerinde hediyelerle, ya ne kadar tatlısınız, beni böyle mahcup ediyorsunuz. Onlar da hemen geldiler, böyle ellerinde havlu yapmışlar, Halil'le bana işlemişler, getirmişler. Çok teşekkür ediyorum. Arkada paketlerin içinde. Bu arada Benan Kuş'uma çikolatalar aldım, elbiseler aldım. İnşallah beğenir. E, Rabbim isteyen herkese, bebek hasreti çeken herkese nasip etsin. Biliyorsunuz bunu her videomda zaten dualarıma katılıyorum. Ya siz ne kadar güzel insanlarsınız. Ben ne yaptım ki Rabbim bana sizleri nasip etti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta böyle annem yorumları okuyor, YouTube'a gelen yorumları. Diyor ki kızım diyor bize de gel, bize de gel diye sana yazıyorlar diyor. Allah razı olsun. Gerçekten çok çok sağ olun. Şimdi şöyle size camileri de çekeceğim. O kadar güzel camiler var ki burası köy yolu. Arkadaşımın babası köyde imamlık yapıyor, görev yapıyor. Ee, şu anda emekli oldu ama oradan e, yer aldılar. Şu anda orada evleri, köy havası mis mis. Halil Kuş da yanımda uyudu şimdi. Oraya doğru bir gideceğim. Ona bir selam vereceğim. Zaten çok yakında gidiyor. Artık vedalaşma zamanı geldi. Gerçekten ben böyle vedaları hiç sevmiyorum ama maalesef biliyorsunuz. Yani herkes doğduğu yerde değil, doyduğu yerde. Önemli olan vefa, önemli olan kıymet bilmek, değer bilmek. Yani ben buradaki Samsun'daki arkadaşlarımla çok başkayız. Çünkü biz Bizim birbirimize duygularımız tamamen saf, tamamen temiz, tamamen birbirimizi severek. Çünkü artık biliyorsunuz bu tarz e, ilişkiler çok fazla kalmadı günümüzde. Hemen şöyle sizlere çok yaklaştım çünkü manzaraları da çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Bafra sebze meyve şehri. O yüzden hemen şöyle sizlere özleyen bütün takipçilerim için şöyle bir köy havası size de göndermek istiyorum. İnşallah Allah nasip ederse. Hadi bakalım, çok az kaldı çünkü Benan kızımıza kavuşmaya. Şöyle size etrafta çekimi, ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Elbiselerimizi ve hediyelerimizi az sonra göstereceğim inşallah. Bakın böyle şu an köye çok yaklaştım. Buralarda yine köyler ama farklı köyler. Nerede bulacaksınız Arabistan'da böyle yeşillikleri? Eltim, kayınvalidem falan izliyorlar. Ya Mücella ne güzel yerler orası falan diyorlar. İnşallah onları da böyle köylere getiririm, gezdiririm. Bakar mısınız? Ne güzel elma ağaçları, karpuz, kavun, ceviz, incir. Yani Bafra'da ne ararsanız var. Türkiye'nin her yeri çok güzel. Türkiye'nin her yeri cennet. Zaten geçenki videomda da söylemiştim. İnsan gurbete çıktığı zaman çok daha iyi anlıyor. Gurbettekiler benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Umarım geçmemişimdir çünkü bayağı oldu ben gelmeyeli. Burada bir petrol var. Biraz daha gideceğiz sanırım. Bakalım geldik mi? Tam çünkü hatırlayamıyorum şu anda. Camilerin ismine bakarak bakacağım şöyle. Karıncak Köyü. He, bir tık daha ileride. Ya çok böyle hani çok küçük olduğu için kıyamıyorum ama geçenki videomda niye hiç çekmedin bize bebeği, işte çok azıcık çekseydin annesinden izin alıp falan dediniz. Çok küçük, daha on günlük, o yüzden pek kıyamıyorum ama annesine sorarım, rica ederim eğer kabul ederse sizler için azıcık çekerim Benan kuşu. Çünkü böyle artık teyze oldum biliyorsunuz. Kaç kardeşsiniz diye soranlar da oluyor. Biz üç kardeşiz. E, bu benim çok yakın arkadaşım. Yani çocukluk arkadaşım. O yüzden böyle kendimi gerçekten teyze gibi hissediyorum. Biz üç kardeşiz. İki erkek, bir kız. Böyle dediğimde ah baban ah seni niye işte gurbetlere vermiş tek kız diyorsunuz ama babam bazen bana oğlum diye sesleniyor. Çünkü hani ben zaten bütün her işimi kendim yapabilen bir insanım. Hani böyle o yüzden çok fazla zorlanmıyorum. Tabii ki gurbet zorluyor. Şimdi demesinler ki bana işte sen her yerde yaparsın, her türlü yaparsın. Öyle arkadaşlarım öyle diyor biliyor musunuz? Mücella sen Çin'e de gitsen yaparsın. Ben diyorum ki aman aman Çin'de hiçbir işimiz yok. Allah'ım bir an önce korona da biter. Biraz önce e, abla dükkana davet ettiğinde de e, maskemi açmadım. Çünkü hani ben yoldan geldim. O yüzden açmak istemedim. E, yani herkes biraz Bafra'da, Türkiye genelinde yani salmış durumda ama bir tık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten e, çok fazla yayılmaya başladı. Evet, şöyle yakından çekeyim. Koşuköyü Mahallesi, hoş geldiniz.
Evet, geldik. Tamam, şu anda ulaştık. Camimiz de göründü. Ya Türkiye'deki camiler bile çok güzel ya. Evlere bakar mısınız? Türk bayrağı asmışlar. Eşim de böyle e, Türkiye'ye gelirsek diyor, böyle bir yer alalım, köyde oturalım diyor. Çünkü hani Arabistan'da hiç köy olmadığı için eşimin köyü yok yani. Size söylemiştim, karpuzları bile böyle ağaçta falan sanıyordu. Bak bunlar karpuz, bunlar kavun. O şekilde ona da öğretmiş oldum. Evet, Koşuköy camimizde göründü. Nar nasıl, elma nasıl, armut nasıl, bütün ağaçları bana soruyordu. Evet, şimdi burası İshaklı yazıyor. Devam edelim. Bayağı da unutmuşum. Bir buçuk senedir gelmiyorum. Bu arada işte Mücella ağacım, ben de dört yıldır gitmiyorum. Dua eder misin diyenler oluyor. Ben de üzülüyorum. İnşallah sizler de gelirsiniz. Ya her gün dua ediyorum. İyi ki geldim, iyi ki geldim. Çünkü annem çocuklarla ilgileniyor, babam çocuklarla ilgileniyor. Eşim full çalıştığı için hani ben mecbur kalkmak zorunda oluyordum. Sabah beşte, altıda, yedide, sekizde, yani sizin görmediğiniz vakitlerde ben çocuklarla ilgileniyor oluyordum. Tek başıma gerçekten çok zorlanıyordum. Yaşları çok yakın olduğu için ve hani böyle hiçbir şekilde yardım eden birisi olmadığı için bayağı bir bunalmıştım. İyi ki geldim. Burada sanırım mezarlık var. Hemen Fatiha'da okuyalım. Ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Mısır tarlaları. İleride size de çekeyim. Şöyle bunlar mısır tarlaları. Bakın bu görmüş olduklarınız yeşil yeşil. Eşim de bu videoyu izliyor ya. O yüzden o da görmüş olsun, bana bu ne, bu ne, bu ne sürekli soruyordu hep. Evet, şimdi şurayı dönünce sanırım gelmiş oluyoruz. Bayağı bir unutmuşum buraları. Çünkü bütün köyler birbirine benziyor. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Türkiye'nin gökyüzü bile bir başka geliyor. Halil mesela ilk defa şey görüyor. İnek görüyor, kuzu görüyor, koyun görüyor, tavuk görüyor. Sabah mesela horoz gıt gıt gıdak demiş. Halil de anne gıt gıt gıdak diyor. O kadar güldüm ki. Yani çizgi filmde görüyor tabii ki ama böyle hani birebir doğada görmesi çok güzel oluyor. Ve e, akşamları çok şükür beni bunaltmadan uyuyor. Çünkü artık enerjisini atmış oluyor, yorulmuş oluyor. Evet, camide göründü. Bakın bu sefer doğru sanırım. Bütün camileri çünkü Koşuköy Camisi dedim dedim. Aslında Koşuköy büyük bir köy. Birçok mahallesi var. O yüzden sanırım karıştırdım. Burada da yine bir şeyler ekilmiş ama pirinç mi acaba? Tam sezonunu da bilmediğim için karıştırabilirim. Hakkınızı helal edin. Ay, köy havası alacağız ya. Çok iyi gerçekten. Köy başka güzel. Ben çok seviyorum köyleri. Sanırım geldik.
Heh, şimdi size hem evi de çekeceğim. Çok güzel bir köy evi oldu. Böyle villa tarzı. Eşim de işte emekli olunca öyle istiyor. Bakalım Allah herkesin gönlüne göre versin. Evet, biz Benan'ı görmeye geldik. Şimdi Koşuköy'den Adem Hoca'nın evindeyiz. Çok güzel bir köy evi oldu. Şöyle göstereyim. Benan Kuş'un sepeti de burada. Uzaktan çekiyorum merak edenler için şimdilik bu kadar. Çok küçük. Sadece dua edin. İnşallah bir an önce büyür, koşar. Halil'le Halit'le oynar. O zaman daha net çekerim. Şimdi bahçeye doğru sizleri gezdireceğim inşallah. Burada Benan'ımıza gelen çiçekler de var. Şimdi uyuyor ablaları. Evet, vallahi köy evi çok güzel. Halil ne yiyorsun? İncir mi yiyorsun? Dur ayakkabı giymeyeyim, terlik giyeyim ya. Ay ay ay, çiçeklere bak, çok güzel. Hadi bakayım şöyle biraz bahçeleri gezelim Halil senle. Adem amcanın bahçeleri bak. Gördün mü? Ay incir mi yiyorsun? Hani bana? Oo.
Hadi anneye de ver.
Bakayım, çok güzel.
He, yok sen ye onu.
Ay, o senin aşkım.
Anneye toplarız.
Nereden hemen aldınız? Çok güzel. Ay çiçeklere bak, çiçeklere. Ay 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 gerçekten. Halil bol bol temiz hava çek içine. Halil bak üzüm.
Evet.
Şaşıracak. İncirlerimizi toplamaya başladık. Bak ilk defa görenler de olabilir. Mesela Araplar. <laughs> Bak gerçekten. Aa çok güzel. İyi ki bu vakitte geldim. Bak Temmuz'da gelsem bulamazdım bu incirleri. Adem amca çok teşekkürler. Bak şunların adı neydi? Şu çiçeklerin adı neydi Fatma?
Bilmiyorum.
Bak şu yeni dünya.
Ha, evet, şurada nar var, portakal var, limon var.
Bunu merak ediyordum. Şu Oo, mısır var. En güzel ama incir şu. Halil de çok sevdi. Bu ilk incir yiyişi. Ben de şöyle üzümleri çekeyim. Köy üzümünü özleyenler için. Bak Halil hiç bilmiyor ya. Kıyamam. Çocuğum hiçbir şey bilmiyor. Dur. Alamadım kız. Heh, şuradan koparmamız gerekiyormuş bakın. Üzüm. Halil burada da üzüm var bak. Ay çiçekler çok güzel. Bakın. Asmanın altında oturmayı hayal ediyordum. Bak Allah nasip etti. Gördün mü? Halil elma var, ayva var. Bak şu ayva ağacı.
Bu kadar çekiyorum. Böyle bu kadar görün. Benan kuşumuzu. Çok tatlı ama. Azıcık büyüsün. Tam çekeceğim, tamam mı? Halit'le Halil'le oynarken. Gördün mü sen bebeği? Bebeği gördün mü? Nerede bebek? Bak incir yedin. Nerede bebek? Kimin bebeği? Fatma'nın. Söyle. Hatırladın mı? Kameradan konuşuyorduk.
Anne.
Efendim. Bebeğe verelim bu şekeri. Aç. Bebeğe verelim mi? Kızım benim. He. Hadi bebeği biz evimize götürelim mi? Bizle gelsin mi Benan? Gelsin mi bizle Benan? He? Gerek yok diyor. Bir tane var başımda zaten diyor. Açacağım bebeği bize götürelim mi bebişi? Niye? Yok diyor. Ya benim cennet kokulum ya bu. Ee, sen güldün mü demin? Sen güldün mü? Sen meleklere mi güldün? Doktor mu olacaksın sen? Wow. Bak Halil tarhanalar da hazır. Ama daha kaç gün kuruyacak?
Daha kuruyacak.
Işıktan bayağı bir elim siyah çıkıyor.
Bak bu limonumuz.
Oh.
Bu da fesleğenimiz.
Bak Halil limon. Söyle.
Nemo.
Bir.
Böyle.
Chocolate cake. Söyle. İyi ki doğdun. Evet, biz Benan kuşumuzu gördük. Artık eve doğru gidiyoruz. Çünkü Halit bizi bekler. E, biliyorsunuz iki çocukla gidemezdim. Çok zor olurdu. O yüzden sadece Halit'i, Halil'i alıp gittim. Pardon, karıştırdım. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere böyle bir köy havası göndermek istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Çok yakında çok güzel sürprizlerle geliyoruz. Allah'a emanet olun. Videomuzu izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.